Karbonhidrat döngüsü, sporcular ve sağlıklı yaşamı benimseyenler arasında giderek daha popüler hale gelen bir beslenme stratejisidir. Bu yöntem, adından da anlaşılacağı gibi karbonhidrat alımını belirli günlerde değiştirerek vücudu hem enerjiyle beslemeyi hem de yağ yakımını desteklemeyi amaçlar. Şimdi bu yöntemin nasıl çalıştığını ve uygulama adımlarını birlikte inceleyelim. Öncelikle karbonhidratların vücudumuzdaki rolünü anlamak önemli. Karbonhidratlar vücudun birinci öncelikli enerji kaynağıdır ve özellikle kaslar ve beyin için vazgeçilmezdir. Ancak fazla tüketildiğinde kullanılmayan karbonhidratlar yağ olarak depolanabilir. İşte karbonhidrat döngüsü burada devreye giriyor. Amaç, günlere göre karbonhidrat miktarını artırıp azaltarak hem kas gelişimini hem de yağ kaybını optimize etmektir. Genellikle karbonhidrat döngüsü, yüksek karbonhidrat, orta karbonhidrat ve düşük karbonhidrat günlerinden oluşur. Örneğin, haftanın bazı günleri yoğun antrenman yapıldığı için yüksek karbonhidrat alımı tercih edilir. Bu, kasların glikojen depolarını doldurur, antrenman verimini artırır. Diğer günlerde ise karbonhidrat miktarı azaltılır, vücudun yağ yakımı teşvik edilir. Protein ve yağ oranı ise daha dengeli tutulur. Peki karbonhidrat döngüsüne başlamak isteyenler nasıl bir yol izlemeli? Öncelikle günlük enerji ihtiyacınızı ve hedeflerinizi belirlemelisiniz. Hangi günlerde yoğun antrenman yapacağınızı planlayın ve o günlerde karbonhidrat tüketiminizi arttırmak için tam tahıllar, bulgur, yulaf, sebze ve meyve gibi kaliteli kaynakları seçin. Düşük karbonhidrat günlerinde ise yumurta, tavuk göğsü, balık, sağlıklı yağlar ve bol lifli sebzelerle beslenmek uygundur. Unutmayın, karbonhidrat döngüsü ile amacınız vücudunuzu şaşırtmak, metabolizmanızı dinç tutmak ve sürdürülebilir bir şekilde yağ kaybını desteklerken kas kütlenizi korumaktır. Fakat bu tarz beslenme programları kişiselleştirilmelidir. Herkesin vücut yapısı, ihtiyaçları ve enerji tüketimi farklıdır. Son olarak, karbonhidrat döngüsünü uygulamadan önce bir beslenme uzmanına danışmak sizin için en doğru adım olacaktır. Böylece sağlıklı, dengeli ve etkili bir beslenme düzeni oluşturabilirsiniz.